Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün eee, normalde çok Fortnite videosu çekmiyorum bu aralar. Ama Instagram'da bir video karşıma çıktı. Eee, sadece Fortnite oynayarak nasıl yani Filistin'e yardım gönderebileceğinizi ya da oyun oynayarak Filistin'e yardım gönderebileceğinizi söyleyen bir video ile karşılaştım. Eee, biliyorsunuz bakın Fortnite'da yani mağaza var. Mağazada bir şeyler satılıyor. Bu, bu yapılan karakterler, yani bu mağazada satılan şeyler bazen normal e, oyun yapımcılarının değil normal kişilerin yaptıkları içerikler oluyor. Bunun için Fortnite'ın kreatif haritaları da dahil. Mesela şunu ya da bu benzeri haritalarının genelini farklı kişiler yapıyor. Bir tane Filistinli e, fenomen var. Yayıncı var böyle. Instagram'da belki karşınıza çıkmıştır. Ben YouTube'da e, denk gelemedim. O bir map tasarlamış. Map'a da bir sistem kurmuş. Biliyorsunuz şimdi map sayesinde siz bir mapa girince bir tane içerik üreticisinin o mapa girdiğinizde oynadığınız süre boyunca o adam para kazanıyor. Tabii ne kadar fazla para kazanıyor, ne kadar fazla kişi girerse o kadar kazanıyor. Gidiyorsunuz, belki bir kişinin girdiği birkaç sent veriyor ama bu kişi sayısı arttıkça o adama giden para da fazla oluyor. Adam da üç tane farklı e, yardım vakıflarına, yardım kuruluşlarına e, gönderiyormuş parayı. Yani kazanılan parayı. Oyunda bu. Çoklu girmeyeceğim. Az önce gireyim dedim. Çoklu da çok bekletiyor. Yani size böyle adayı iyi gösteremiyorum. Ha bir de e, adanın kodunu da bir gösterseydim keşke. Heh, ah, dur. Kod da şurada zaten. Ne taraftaydı? Aa bakın Absorbit. Bu yani içerik üreticinin ismi az önce gördüğünüz yerde çok gösteremedim de. Şimdi içeriden daha detaylı görürsem gösteririm size. Ee, böyle arkadaşlarınızla gidebilirsiniz aslında. Öyle daha faydalı olur. Biraz zamanınız yok, oyuna adam akıllı hiç giremiyorsanız e, yüklüyse oyun açar bırakırsınız. Öyle A F K olarak da kalabilir. Zaten illaki ölüp çıktığı için hareketli olarak gözükecek. Map böyle bir şey. Biraz içi boş. Yani şu dört tane e, Arap başlığı tık, Arap başlığı takmış karpuzdan başka bir şey yok. Ya da Filistin'de olabilir. Bilmiyorum. Oyunu başlatalım. Biz ada koduna nereden bak?
İçerik absorberty. Bunu isterseniz Instagram'dan bakıp şey yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Puan tablosu, harita. Olmadı ben açıklamaya bırakırım zaten. Ha, şu yukarıda da gözüküyor zaten bakın. Açıklamaya da yazarım. Oradan direkt kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi her türlü silah koymuşlar. O kısım güzel. Benim en sevdiğim pompalı da burada. Şu an Fortnite'ta hata var. O yüzden bana çok X P vermiş gibi gösteriyor. Tam ortada da sağlam silahlar veriyor. Böyle bir, iki, üç, dört diye. Zaten bu tarz yapılmış çok fazla harita var. Onlara girmek yerine yani bu mapa girersiniz. En azından gittiği para belli olur yani. Paranın gittiği yer belli olur. Böyle birkaç tane silah koymuşlar işte. Onun dışında bir şey yok. Alan daralıyor. İşte V S atılıyor. Bulut yapabiliyorsunuz. Öyle bildiğin V S maçı. Böyle ekiple girip eğlenebilirsiniz. Böyle başka map var mı bilmiyorum yani. Böyle paralar yardım vakıflarına falan gönderen. Fortnite bu tarz böyle değişik etkinlikler yapıyor da genelde yani Doğu için değil Batı için yapıyor. Ukrayna'ya mesela yardım filan bağışları yaptılar ama Türkiye'de deprem olduğunda ya da Filistin'de böyle olaylar olduğunda da yapmıyorlar işte. Batı'nın her zamanki ırkçılığı. Ben de bir araştırırım, belki başka maplar varsa onu da size paylaşırım. Tamamdır. Bu kadar. Ee, eğer oynayacak birini bulamıyorsanız benim zaten H D Craft diye basit bir ismim var. Ona arkadaşlık atabilirsiniz. Zaten bütün arkadaşlıkları kabul ediyorum yani. Bu da gördüğünüz gibi çok saçma her yerden arkadaşlar var yani. Genelde de oynamazlar ama oynamak istiyorsanız bekleriz yani. Hem de ufak bir faydamız da olmuş olur. Hepinize tekrardan iyi günler. Hoşça kalın.